İkincisi de Efecan'la sizi kafa kafaya tokuşturacağım dedi. Onu da hala tokuşturamadı.
Tamam.
Semih.
Kim giderse gitsin canıma concon. O yüzden ben şöyle bir şey yapıyorum. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik cimlastik. Tik tik tik.
Tamam yeter, şu oyunu şey yapma. Elini kolunu yavaş indirme kızın karşısında. Elini kolunu şey yapma kızın karşısında. Tik tik falan yapamazsın kimseye sen. Ki
Sakin ol Zafer. Niye sakin olmuyorsun?
Boşverse biraz sınıfından Semih
Zaten ben onlara söyledim. Yüreğiniz varsa gelin karşıma. Ne oldu? Gelemediler. İkisi diyor hani kapışırız bilmem ne. İkisi şimdi potada. Bakalım gece ne kulisler döndü.
Takım için iyi yarışlar kazandığımı düşünüyorum. Yararlı biri olduğumu düşünüyorum. Ama Semih'ten takımını düşünmesini beklemiyordum zaten. Doğru mu bir karar verdi göreceğiz. Hayırlısı olsun.
Semih söz istiyor.
Bir parantez açmak istiyorum. Beyefendi diyor ki Semih'ten takımın düşüneceğini beklemezdim diyor. Kendisinin iyi bir yarışmacı olduğunu söylüyor. Benim de oyunlardaki performansım ortada. Kendisi takımı düşünseydi Survivor tarihinin en kötü yarışmacısıyla her gece halay çekmezdi.